Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox'ta nasıl Robux kazanabileceğimizi sizlere göstereceğim. İlk olarak bu uygulamayı yüklüyoruz. İsmi ne diye sorarsanız Play Store'den Play Store'ya giriyoruz. Pardon, yanlış yere girdim. Çıkayım buradan. Çıkamıyorum. Niye çıkamıyorum? Tam çıktım. Play Store'ya giriyoruz. Oradan şu ara kısmına basıp buraya gelip Bloxworld yazarsanız Bloxworld, İşte bu uygulama çıkıyor burada. Bende yüklü. Oyuna girdiğimizde bizi oyuna girdiğimizde bizi böyle bir ekran karşılıyor. Bu oyunun şu an yükleniyor bu oyun. Yüklenmesini bekliyoruz. yüzde altmış beş oldu. yüzde yetmiş. Yüklendi. Yüklendiğinde böyle bir ekrana giriyoruz arkadaşlar. Burada bu oyunun amacı Roblox kazanmak. Şu en üst sağda bakın, şurada gördüğünüz en yukarı en sağda şurada. Bende dört yüz iki, dört yüz elli iki tane Roblox var. Bu da çarktan kazanabiliyoruz. Görevlerden tamamlayabiliyoruz. Görevleri ben bitirdim. Arkadaşları davet ederek kazanabiliyoruz. Bir de videolar yapıp kazanabiliyoruz. Her bir görüntüleme için bir Roblox kazanabiliyoruz. Bizim amacımız işte Roblox kazanmak. Ben genellikle çark çevirerek yapıyorum. En iyisi şu jackpot yazan büyük ödül. Bu, eğer bu üstümüze gelirse bakın şurada şu en solda isimler yazıyor. Onun üstünde büyük ödül diyor. Büyük ödül otuz bir bin Roblox. Peki biz bunları nasıl Robux'a dönüştüreceğiz derseniz işte şöyle arkadaşlar. Şu sağda şans, şu sağda telefon simgesi var. Ona tıklıyoruz. Oradan şurada ödül takası diyor. Ödül takasına giriyoruz. Oradan dönüştürmek istediğiniz için, takas yapmak için ne isterseniz artık. Burada Roblox diyor. Roblox'a basıyoruz. Robux para çevir. Roblox'ini Robux'a çevir. Onu Roblox hesabına aktar. Burada son para çekmiş şeylerini gösteriyor. Mesela kırk Robux falan, elli sekiz Robux çekmişler. yüz Roblox eşittir bir Roblox. Yani yüz, her yüz Roblox eşittir bir oluyor. Şimdi benim dört yüz var. Ama çekemiyorum bir tane. İzleyin bakın şimdi. Minimum para çekme miktarı yedi yüz Rob-, Robux. Yani minimum yedi tane çekebiliyorum. Yani minimum en az yedi yüz Roblox lazım. Anladınız mı arkadaşlar? İşte oyunumuz böyle. Bu şekilde hep kazanabilirsiniz. Yukarıda da taş kağıt makas oyunu var şurada. Şu en üstte. O arkadaşlar onu oynamanız gerek yok. Robi, Roblox kazandırmıyor eğlence için. Buradan V I P alabilirsiniz. Mesela V I P, e, günlük var. Bir aylık var. Böyle katılınca, katılınca ayda sekiz bin Roblox veriyor. Yani ayda seksen Ro-, pardon günde sekiz bin Roblox veriyor. Yani günde seksen Robux. Bence güzel ama ben almıyorum. Yani tercih etmiyorum. Böyle daha eğlenceli.
Buradan böyle şu ortada en solda bakın burada bir tabela işareti var. Üstünde soru var. Buradan görevleri yapabilirsiniz. Şurada ben görevleri tamamladığım için artık günlük veriyor bana. Günlükten de alabilirsiniz. Şu en yukarı en sağda Roblox sayımızı gösteriyor. Bakın benim dört yüz elli iki tane var. Hatta mesela burada şey var. Ücretsiz çark çevirme. Buradan jackpot falan çıkartabiliyoruz. Buradan ben şu anda mesela çevireyim bir tane. Çevireyim.
Warning, this is not a test.
Mesela arkadaşlar otuz saniyelik geldi. Hemen reklamı izleyelim biraz. Saçma sapan reklamlar işte. Eğer ücretsiz çevirmek istiyorsanız arkadaşlar V I P satın alabilirsiniz. V I P satın aldığınızda bedava istediğiniz kadar döndürebiliyorsunuz. Ondan sonra arkadaşlar diyelim ki yedi yüz Robux'unuz oldu. yedi tane Robux çekmek istiyorsunuz. İlk önce çekmek istediğiniz Robux miktarını yazacaksınız. Ondan sonra Roblox'unuzun, ben hiç çekmedim ama tahminimi söylüyorum. Galiba isminizi yazacaksınız. Oradan şifreyi isteyecek. Ondan sonra size Robux'unuzu birkaç gün sonra teslim edecek. Aa, bakın mesela çeviriyorum. Bakalım ne gelecek. Mesela bir Roblox geldi. Hiçbir işe yaramaz. Şanslısınız. Şanslısınız. Buradan ödül kayıtlarımız var. Yani ne kadar en son aldığımızlar gösteriyor. En son aldığımız gösteriyor. Sıralama var burada. Mesela en çok Robux'u, en çok Roblox'u olan üç nokta altı milyon. Ya düşünün yani bu kadar Roblox'iniz olsa yani istediğiniz her şeyi alırsınız Roblox'ta. Düşünün yani. Ne kadar güzel değil mi? İşte oyunumuz böyle arkadaşlar. Böyle böyle kasıp böyle yapabilirsiniz. Ondan sonra burada telefonda başka şeyler var. Video çekip de şey yapabilirsiniz. Şu an ben sırf Roblox kazanmak için video çekiyorum. Bir de size tanıtım yapmak için arkadaşlar. Oyununuzu yükleyip oynayabilirsiniz oyunu. Tavsiye eder miyim diyorsanız tavsiye ediyorum arkadaşlar sizlere. Arkadaşlar sizlerden güzel bir görüntüleme ve güzel bir beğeni, abone istiyorum. Beni izlediğiniz için ve bu oyunu yüklediğiniz için hepinize teşekkürler diliyorum. Hepinizi seviyorum. Sağlıcakla kalın.